Oyun Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte, affedersiniz arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım, kapı çaldı. Evet arkadaşlar, evimiz bir farklı fark ettiyseniz. Ee, şu yerleri ahşap yaptım. Şöyle. Tabii ki de altları boş. Bu bölümde arkadaşlar e, çatıyı halledeceğiz. Çatının olduğu tarafı, yani e, üst kısım çatıyı yapacağız. Çatı için arkadaşlar öncelikle merdiven, cam, e, oak wooden planks ve black wool. Şimdi öncelikle camı arkadaşlar şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koyuyoruz. Ve buraya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koyduk. Arada böyle bir boşluk kaldı. Buraya da arkadaşlar e, bir boşluk bırakmayıp iki boşluk bırakıyoruz ve bir, e, şuradan iki boşluk bırakıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oluyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Hmm, evimiz azıcık düzensiz olmuş ama neyse. Böyle arkadaşlar piramit şeklinde bunu da çıkartıyoruz. Böyle, evet. Şimdi bunları da piramit şeklinde çıkartıyoruz. Fakat bunlar biraz daha farklı bir piramit olacak. Böyle olması gerekiyor bunların. Ee, yani öyle daha iyi olacak. Çünkü evet. Böyle yapıyoruz. Black wool'umuzun yerine, pardon yanlışlıkla black wool almışım. Bunun yerine arkadaşlar ne alacağız? Herhangi istediğiniz e, bir yün alın ama koyu tonlarda olmasına dikkat edin. Mesela kahverengi, black, e, grey, light grey. Ama ben brown kullanacağım. Brown bence daha iyi. Camlarınızın arkadaşlar böyle böyle yapın. Bunun bir sebebi var. Bunun için beni dinlerseniz gerçekten de çok sevinirim. Böyle benim yaptığım gibi yaparsanız. Aynı şekilde ortayı yapmayacağız. Ortayı farklı yapacağız. Farklı bir şeyden yapacağız. Şunu kır. Şunu koy, şunu kır. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Evet. E, şimdi arkadaşlar merdivenlerimizi alıp şöyle koyuyorum merdivenlere. Şöyle, evet.
Çatıymış gibi burası sanki çatı katı varmış gibi ama çatı katını isterseniz yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Hı, geldik buraya. Bunu arkadaşlar e, yapıyoruz. Şurayı boş bırakın. Orası açık kalacak. Daha doğrusu yok, açık kalmayacak. Affedersiniz. Sadece buraya bunu koyuyoruz. Evet, sadece oraya, yanlış duymadınız. Buralara da bunları koyuyoruz. Şöyle. Bu çatı işi arkadaşlar birazcık zor. Bunun için e, aynı blokları aynı anda koymanızı tavsiye ederim yani. Benimkisi gibi yapmanızı tavsiye ederim. Evet, böyle değil tabii ki de çatımız. Biraz daha hoş, güzel. E, şimdi şunu arkadaşlar dördüncü, beşinci, altıncıyı koyduktan sonra yedinciyi böyle koyuyoruz ve böyle bir tane koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şunu getiriyoruz ve böyle bir yer oluşuyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle yapacağız. dört dakika iyi. Ee, durun. Bir şey almam gerekiyor. Ee, hı. Saman balyası hay bale'ı alıyoruz ve yan yan koyuyoruz. Ama yan yan. Bakın böyle yan yan olması gerekiyor. Mesela böyle koyarsanız olmaz. Ee, yani beni dinleyin ve yan yan koyun. Neyse, sonra şuraya bir tane koy, pardon. Yan yan şöyle. Ben de birazcık şey yaptım. Kasıyor bende de birazcık. Onun için şey oldu biraz. Buralara saman koyacağız. İsterseniz üst tarafa e, değerlendirebilirim. Ben üst tarafı değerlendireceğim. E, bakın böyle bir yer oluyor. Sanki üst kat varmış gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Alıyoruz bunları. Şöyle bunları da çeviriyoruz. Şöyle.
Kır. Bir şeyden mi kırdık? Yok. Güncellemeler gerçekleştiği için sanırım arkadaşlar şey oluyor da keşke gözükmeseydi onlar. Video birazcık şey olabilir çünkü. Evet. Bir kat daha yapıyoruz. Bir kat daha ve bir kat daha ve bir kat daha. Bunu kolaylaştırmak istiyorsanız arkadaşlar, koymuş olduğumuz brownları böyle koyun. Söyledim ben bunu yapmanızı. Of, çok kasıyor ya. Çok kasıyor hem de arkadaşlar. Şöyle. Şuralara doldurmanıza aslında pek gerek yok. Yani öyle çok ama çok gerek yok. Neyse, böyle koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar e, benim skinimin nasıl yapıldığını göstereceğim bir video var. O videoyu da e, izlemenizi öneriyorum. Daha doğrusu bu videoyla o aynı anda yüklenecek. Bunu da şöyle koyalım. Of, çok kasıyor ya. Kasma yüzünden gerçekten üzgünüm arkadaşlar. Yani kasması çok güzel olacak ama maalesef kasıyor. Daha bunun öbür tarafını da yapacağız. Çatının öbür tarafını yani. Ya ya. Gerçekten çok kastığı için arkadaşlar. Video kasıyor mu videoda bilmiyorum hiç. Ama şu anda çok ama çok kasıyor. Şöyle. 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 Şöyle, evet. Ee, göstereyim size de nasıl gözükeceğini arkadaşlar. Bence çok hoş gözüküyor. Şöyle. Buraya bir şeyler ekleyebilirsiniz siz. Hı, bu zaten son taraf değil. Daha çok varmış. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle. İsterseniz arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, buralara tamamlayayım. Öbür tarafı da tamamlayıp nasıl olsa bu çatıyı bitireyim size. Şurayı bitireyim. Ve öbür tarafa geçeyim. Anladınız zaten siz. Ama e, şöyle bir şey daha var. Burayı da bağlayacağız bir yere. E, onu da arkadaşlar buraya bağlayacağız. Bunun olduğu tarafa. Neyse ben videoyu durdurayım. Onları bağlamadan önce arkadaşlar şurayı da yapayım. Hemen geliyorum. Ee, arkadaşlar dönüyorum. Evet arkadaşlar videoyu devam ettiriyorum. <clears throat> Böyle bir şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Aslında yukarıdan bakınca çok güzel gözüküyor. Şöyle bir açısı var onun. Şuradan bakınca. E, fakat böyle bakınca birazcık kötü gibi gelebiliyor. Şimdi arkadaşlar geldik en belalı kısma. Evet geldik zarnanın, zurnanın zurt, zart dediği yer. Şimdi çok iyi çok iyi bir yere düştük Allah'ım ya. Şimdi bunu arkadaşlar böyle getiriyoruz. Şöyle. Artık arkadaşlar bende bir şey olmuş. Zurnaya za zarna diyorum. Bende de böyle bir şey var. İşte. Neyse. Buraları böyle dolduruyoruz. Şimdi onları yukarı çıkarttık. Şimdi aşağı indirmesi var. Neyse. Şunu da yapmadan önce sırayla gideceğiz. Mecbur. Şöyle. Şöyle arkadaşlar çatı katında odamın olmasını ne isterdim be. Çok güzel oluyor. Çok havalı oluyor. Neyse. Şöyle. Ups, şunu yanlış koymuşuz. Şöyle. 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 Arkadaşlar dediğim tek şey şöyle şu anda. <laughs> Neyse. Şöyle şunları da koyalım.
Hı. Koyuyoruz. Hızlı bir şekilde. İsterseniz arkadaşlar çatı katına da dediğim gibi ev yapabilirim. Ama bunun için yani bana birazcık e, şey gerekiyor. Nasıl desem sizlere yani yani bir bölüm daha zaman gerekiyor. E, yorumlarda belirtin. Yapayım mı yapmayayım mı diye. Bu arada evim de çok güzel oluyor lan. Onu fark ettim şu anda. Harika bir ev oluyor. Yani inanmıyorum kendime. Desem yeri olur. Neyse. Şunu da koyalım. Zaten bunun bir alt tarafı çok kolay olacak. Şöyle koyalım. Ops, düştük. Şöyle koy. Ya. Umarım arkadaşlar ses kayması olmuyordur. Çünkü az önce çok kasmıştı. Ee, ses kayması olmuşsa vallahi ağlarım. Yani bu kadar şeye uğraşıyorum. Şunu da belli oldu bunun yere. Önce şu alt tarafı yapalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Şöyle götüreceğiz bunu da. Şöyle. Kasma olduğunu biliyorum. Ve sesim büyük ihtimalle bir saniyelik de olsa geç geliyor. Yani bunu biliyorum. Geç geldiğini. Ama buna yapabileceğim bir şey yok. Maalesef ses kayması düzeltilmiyor. Montaj da yapıyorum videolara. Yani montaj diyorum. Sizin izlediğiniz videolar montajlı. Ama öyle eğlence montajları yapmıyorum. Komik montajlar. Bazı hataları düzeltiyorum. Video mesela videolar bazen kapanmış oluyor. O iki videoyu e, kopyalayıp yapıştırıyorum falan. Yavaş yavaş arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Çünkü on beş dakika sınırımız. on beş bir, on beş iki falan da olabilir ama neyse arkadaşlar, çatıyı yaptık bu bölümde. Ben durdurayım veya durdurmayayım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.